Arkadaşlar şimdi saklanacağım. Ben de şimdi bulmam lazım. Gözlerimi kapatacağım. Bir,
Kırka kadar say.
iki, yani kırk, tamam. Um, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, sechzehn, zwanzig, einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreiundzwanzig, vierundzwanzig, fünfundzwanzig, sechsundzwanzig, siebenundzwanzig, achtundzwanzig, neunundzwanzig, dreißig. Geliyorum galiba kırk. Evet, bilmiyorum, Almanca saydım çünkü bilmiyorum. Galiba saklandı arkadaşlar. Vallahi nereye saklandı? Arkadaşlar nerede? Nereye saklandı? Bu odada değil bence. O ne? Gördüm, kafanı gördüm. Kaybettin. Şimdi beni e, e, bulman lazımsın, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi beni arıyor. Tamam, gözlerini kapat.
Tamam, kaça kadar?
Um, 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 dört sıfır.
kırk, tamam. Arkadaşlar şu an sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Bir şey mi duydum? Ses mi duydum ben? Neredesin? Bir ses mi duydum? Arkadaşlar galiba bu odada yok. Seni gördüm.
Hayır. Çeksene neredeydim? Dersi ver. Arkadaşlar buradaydım bakın.
Buldum onu burada.
Evet, çıkmam lazım.
Şurada arkadaşlar elleri olan. Burada.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Bye bye.